Taşınmaz değerlerinin adil bir şekilde belirleneceği Değer Bilgi Merkezi uygulaması 2026'da İstanbul'da, 2027'de 81 ilde devreye girecek. Şehircilik Bakanlığı'nın uygulaması kapsamında parsel ve bağımsız bölüm bazlı değer haritaları oluşturulacak ve her taşınmazın piyasa değeri haritalara işlenecek. Vatandaş, yatırım yaparken taşınmazın gerçek piyasa değerini bölgedeki diğer taşınmazlarla karşılaştıran yapay zeka destekli dijital bir ortamda görebilecek. Uygulamayla piyasadaki fiyat manipülasyonlarının önüne geçilmesi hedefleniyor. Gayrimenkul Hukukçuları Derneği Başkanı Avukat Güvenç Kiraz, çok fazla hak ihlali var, mağduriyetler giderilecek dedi. Kentsel dönüşüm uzmanı Nihat Şen ise, balonlama diye tabir ettiğimiz fiyatlarla satış yapan fırsatçıları engelleyecektir diye konuştu.